O da bir gün büyüyecek.
Ağzına kuş düşmesidir. Ağzıyla kuş tutmak kuş yemektir öğretmenim. Kuşun yemek kapması gibi hissederdim. Ağzıyla kuş tutmak çok iğrençti öğretmenim. Öğretmenim ağzında kuş tutamam ki.
O da bir gün büyüyecek. Sevmesini
Annemin işe gitmemesini dilerdim öğretmenim.
Annesi babası olmayanlara yardım ederdim öğretmenim.
Benim bir dilek hakkım olsaydı bol bol oyuncak dilerdim öğretmenim. Bir dilek hakkım olsa bayramların çoğalmasını isterdim öğretmenim. Öğretmenim bir dilek hakkım olsaydı havuzlu villa isterdim. Kar yağmasını isterdim öğretmenim. Öğretmenim bir, bir dilek hakkım olsaydı Süpermen olmak isterdim. Bir dilek hakkım olsaydı Atatürk'ü görmek isterdim öğretmenim. Bir dilek hakkım olsaydı gökkuşağın üzerinden kaymak isterdim öğretmenim. Zengin ve güzel bir evim olsun isterdim öğretmenim. Dilek hakkım olsaydı ejderhalar isterdim, ejderhalar uçmak isterdim öğretmenim. Bir dilek hakkım olsaydı Pamuk Prenses olurdum öğretmenim.
öğrenecek.
Hayvanların kalp kırılmamalarıdır öğretmenim.
Kötü kokmalarıdır öğretmenim.
Hayvanlar konuşamaz, hayvanlar yemek yapamaz, hayvanlar bulaşık yıkayamaz.
Vah vah annemiş benim koca bebeğim. Uyusun da büyüsün.
Çocuklarıma şiddet uygulamayacağım ve onları dövmeyeceğim bir baba olacağım. Her şeyi anlatan bir baba olacağım. İleride büyük büyük baba olacağım.
İleride bir anne olunca kızımın her istediğini alacağım.
Adam olsun görelim. İstediğin her şey ayağına.
Kendimi çok mutlu hissediyorum öğretmenim. Kendi kendime okuyorum, kendi kendime yazıyorum. Öğretmenim. Okuma yazma öğrendim, çok mutlu oldum. Okuma yazma öğrendim, çok zekalı oldum öğretmenim.
Kimse mama vermez. Annene hiç benziyor mu? Dön yüzüme iyice bak. Bu yaş.